Merhaba, hoş geldiniz. Bugün anlayacağınız üzere biraz daha giyimimden de belli olacağı şekilde bir... Evet, merhaba, hoş geldiniz. Anlayacağınız üzere üstünde siyah var ve pijama yok uzun süre sonra. Bu da demek oluyor ki bugünkü misafirimiz daha ciddi ve önemli. iPad'in, Apple'ın son mucizesi diye tabir edebileceğimiz iPad Pro'yu inceleyeceğiz. Özelliklerine bakacağız. 12.9 inç olan modeli bu. Başka modelleri de var. Çerçevesiz bir tasarıma sahip diyebiliriz. Çok ince bir çerçevesi var ve Face ID var tabii ki de. Bununla ilgili kendi kullandığım şekilde sıkıntıları ve avantajlara bakacağız. Yine sandalyem gıcır diyor, buna artık alışmışsınızdır ama ben yine de söyleyeyim yeni gelenler varsa. Lütfen videoya başlamadan önce abone olun. %98 falan abone olmadan izleyenlerin oranı 930 abone falanız şu an. Hadi 1000'e az kaldı. 1000 olunca da bir şey olmuyor ama yine de olsun yani. 1000 güzeldir. Bugün bunu Apple'ın sitesine girdiğinizde görebileceğiniz bilgileri değil de kullanıcının size aktaracağı bilgiler şeklinde anlatacağım. Yani benim yaşadığım sıkıntıları ve avantajları anlatacağım. Videoya geçelim. Videoya geçelim. Bu kadar yani. Evet arkadaşlar, 12.9 inçlik bir ekranı var. Yani büyük, öyle diyeyim. Şurada da bir XS Max var. Şununla kıyasladığımız zaman yaklaşık bir 6 tane XS Max'e eşit diyebiliriz. Seriliği, akıcılığı vesaire konusunda hiçbir şey söylemeyeceğim. Ekran kalitesi yüksek ışıkta, özellikle gün altında, gün ışığı altında çalışırken kaliteli ve yüksek doygunluğa sahip bir ekranı var. Bu da güneşin altında çalışırken abi ben çizim yaparken falan sıkıntı yaşarım diyorsanız hiçbir sıkıntı yaşatmıyor size. Bu en sevdiğim özelliklerinden birisi. İki, Face ID Apple'da iPhone'da olduğu gibi sadece dik tutmanıza gerek kalmadan işte yanken, tersken açabiliyor. Hatta çoğu zaman tabletin neresi düz, neresi ters bunu anlamanız bile güç oluyor. Çok zaman ters kullanmışlığım var yani. Ekran şuradaki işte ekran döndürme kapalıysa zaten hiç anlayamıyorsunuz düzünü tersini. Sadece kamera falan gerektiği zaman anlıyorsunuz. Kamerasına geldiğimiz zaman şöyle bir şey, ekranı zaten televizyon gibi olduğu için kamerada gördüğünüz görsel sizi telefonunkinden çok daha fazla etkiliyor. Çünkü çok daha fazla detayı çok daha yakından büyük görüyorsunuz baktığınız zaman. Aslında kamera olarak çok bir fark yok XS Max'le ama bir görüntü olarak size yansıttığı imaj çok daha farklı. Ben fotoğraflarımı işlemek için kullanıyorum. Ekran kalitesi ve RAW fotoğraf işleme hızı bakımından benim Mac'imle neredeyse yarışıyor. Çok daha aslında birçok noktada pratik ama henüz bir bilgisayar değil. Bunu söylemek gerekiyor. Lütfen bu hala bilgisayarın yerine geçebiliyor mu diye sorular gelmesin. Yani bu bilgisayarın yerine geçmiyor. Tahminim bir 5 yıla da geçeceğini düşünüyorum ancak şu an değil. Çünkü hala o esneklik, o ergonomik yapı, işte klavye, mouse alışkanlığımız bunlara adapte olmadı diye düşünüyorum. Yani oyun oynarken bile şimdi bir mouse klavye var. Hani oyuncular için hep üretilen şeyler işte kurulu düzen bir bilgisayar üstüne. Yani henüz bununla mesela PUBG oynamayı seviyorum ama çok zor geliyor. Yani oynadıkça eliniz parmağınız terliyor, kalıyor vesaire zaten. Yani bu kronik sıkıntılar var. Bu zaten bu ürünle alakalı değil. Genel dokunmatik yüzeylerde oynanan işte oyunlarla alakalı bir sıkıntı aslında. Ama işletim sistemi, işte render alma vesaire olarak yani birçok bilgisayardan çok daha iyi diyebilirim kesinlikle.
Tasarımına gelecek olursak iPhone 5'ti galiba. Köşeli bir yapı vardı böyle. Yani şöyle lak diye koyunca duruyordu. Bunu bilmiyorum durur mu, denemedim ama duruyor ya. Yani uğraşırsanız durur. Şu an onun için uğraşmayacağım. Yanları düz, köşeleri hafif kavisli ve Dolby Digital işte ses sistemi var. Yani bu Dolby Digital vesaire ne olduğunu çok da açıkçası bilmenize gerek de yok. Size verdiği hissiyatı anlatmak istiyorum. Tableti yan çevirip kaliteli sese sahip bir video izlediğiniz zaman ses kafanızın içine resmen dönüyor. Sağda ve solda ikişer, iki burada, işte iki burada, dört tane hoparlörü var. Bunun sayesinde size çok daha gerçek sesler vaat ediyor ve bunu da yerine getiriyor diyebilirim. Çünkü oldukça kaliteli bir kullanıcı deneyimi sunuyor. Her şeyden önce bu kağıtta yazan bilgilerden çok daha önemli bu açıkçası. Hangi ses sistemi kullanıldığını falan zaten hepiniz internete girip bulabilirsiniz. Ses seviyesi olarak birçok bilgisayardan, zaten telefonların çoğundan çok üstte, birçok bilgisayardan da çok daha kaliteli, tok ve yüksek ses verebiliyor. Bu da ayrı bir güzellik. Dışarı gidip işte arkadaşlarınızla sahilde vesaire otururken sırf bundan müzik açıp yani ambiyansı yakalayabilirsiniz. Bunu kesinlikle şey yapamam yani, hakkı yenmez bu noktanın. Şöyle bakalım şimdi. Hep övdük tabi ama sıkıntılara da gelelim. Bu arada ön kamerada portre modu var arkadaşlar. Yazılımsal olarak yapılan bir şey tabii ki de hamle. Ön kamerada, arka kamerada portre modu var. Kamerası XS Max ile neredeyse aynı birçok anlamda. Sadece görsel kalite olarak değil, özellikleri de neredeyse aynı diyebiliriz. Bir sıkıntısı olarak dile getireceğim noktalardan birisi tüm uygulamaların hala ve hala tabletlere senkron olmamış olması. Yani Instagram açıyorsunuz, ekran ufacık kalıyor. İşte atıyorum mesela WhatsApp yok. Yani bunun gibi çok ana uygulamaların hala buna entegre olmamış olması çok saçma geliyor bana açıkçası. Instagram zaten şey gibi, hani köy gibi, sadece işte telefona adapte. Ne bilgisayarda düzgün çalışır ne tablette düzgün çalışır. Yani YouTube'a bakıyorsunuz her yerde optimize bir şekilde çalışırken bunun burada çalışmaması acayip saçma geliyor bana bu devirde. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Oyun oynama olarak kalitesi, oyun kalitesi yüksek. Ben bilardo, 8 ball pool var mesela, bilardo oyunu çok severim. Geniş ekran, renkler doygun ve çok daha hassas ayarlar yapabildiğiniz için kullanım çok daha pratik oluyor. Telefonda mesela elinizde 1 santim götürdüğünüzde belki 5 metre gidiyor ama bunda 1 santim götürdüğünüzde 1 metre gidiyor. Bu da sizin hassasiyeti daha yüksek şeyler yapmanıza yardım eden bir nokta büyük ekranın sayesinde diyebilirim. Tasarımında bu arada arkada şu 3 tane delik var. Delik değil, metal var. Bunlar klavye bağlantı aparatları. Şurada gördüğünüz üzere, şimdi onu da videoya koyacağım, cool olsun, burada böyle tutmayacağım. Bir tane flash'ı var altında, mikrofonu var. Yani genel itibariyle açıkçası bu arada mikrofonları iki yukarıda var, bir yanda var. Evet, iki yukarıda bir de yanda olmak üzere 4 tane mikrofonu var. 3 tane pardon mikrofonu var. Face ID, hızı vesaire tanıma konusunda hiçbir sıkıntı yaşatmıyor açıkçası. Bunu kimler kullanır abi? Kim almalı? Yani şunu sorabilirsiniz. Abi ben bu ürünü çok sevdim ama nerede kullanabilirim? Ne yapabilirim? Neden almam gerekiyor derseniz Bir görsel işle uğraşmanız lazım. Kesinlikle şahsi önerim. Gerek çizim olsun mimar arkadaşlar, mühendis arkadaşlar, gerek fotoğraf olsun, video işlemi olsun, gerek işte grafik tasarımı öğrencileri olsun. Onlar için kesinlikle çok güzel bir alet. Her şeyiyle, kalemiyle beraber topladığınız zaman sizi 2-3 seviye yukarı taşıyacağına adım gibi eminim. Ancak normal bir işte oyun bilgisayarı oyuncusunuz veya işte ne bileyim normal bir sosyal medya kullanıcısınız ve görsellikle değil de daha çok işiniz işte basic şeylerle, işte internete girsin çıksın vesaire, işte bir gazeteleri okuyayım tarzı basit şeyler için bunu hiç önermiyorum. Oyun içinde yani belki klavye mouse bağlandıktan sonra daha güzel olabilir ama oyun içinde önermiyorum. Bu arada en saçma dezavantajı Magic Mouse'la bağlanmaması. Yani birçok Bluetooth mouse'la bağlanıp Magic Mouse'la bağlanmaması acayip saçma geldi bana. PlayStation koluyla bile bağlanıyor. Uyumlu oyunlar PlayStation koluyla dahi oynanıyor, bilginiz olsun, ama kendi Apple'ın ekosistemine dahil olan bir mouse'la bağlanmaması çok saçma geliyor bana. Nedeni elbet vardır. Yani bir mühendis değilim ben neticede ama saçma abi. Ben son kullanıcıyım ve bu aldığım 300-400 liraya mouse satıyorsunuz ve kendi sattığınız tablette bağlanmaması, başka mouse'ların bağlanması çok saçma açıkçası. Göreceğiniz üzere şu arkada Apple yine klasik aynasını koymuş ve arka yeni model telefonlarının çoğunda gördüğümüz cam değil tabii ki de. Arkası parmak izi bırakmayan bir dokuda ve mat metal bir dokuda. Altında ufak yine iPad'in klasik tasarım detayları var. İşte Apple iPad, işte Designed by Apple in California vesaire yazıyor. Yani tasarım olarak elinize oturaklı ve kullanışlı. Yani gün içinde şarjı nasıl gidiyor derseniz full şarjla 2 günü çok rahat götürüyor. Tabii kullanımınıza bağlı ama ben fotoğraf işleyip işte video vesaire işlediğim zaman 2 günü çok rahat götürüyordu. Bluetooth vesaire teknolojileri zaten hiç anlatmaya gerek yok. Abi saçma bir şey daha var bu arada. Bende mi salaklık bilmiyorum ama hesap makinesi yok cihazda. Yani bir uygulama olarak dahili gelmiyor. Siz sonradan indiriyorsunuz. Hatta markette de ararken saçma saçma yerler gördüm. Hesap makinesi Air diye bir şey indirdim. Yani bu Apple'ın kendi hesap makinesi mi bilmiyorum. Ama bence çok saçma yani. Sonuçta bir uygulama neden olmaz? En temel uygulamalardan birisi. Yani kamerayı koymamak gibi bir şey bu şahsi düşünce. Bir diğer sıkıntı da, yani ne kadar sıkıntı denir bilmiyorum ancak mesela bir sosyal medyada bir fotoğraf hazırlıyorsunuz. Ama yani burada gördüğünüz görüntü de ekranı kırılmış sandım, aklım gitti. Burada gördüğünüz görüntüde kimse göremiyor. Yani sıkıntı bu. Şimdi paylaşıyorsunuz çok güzel ama insanlar açıyor bunu işte Samsung'dan daha veya alt seviye bir telefondan açıyor. Bu yanıltabiliyor sizi. Efsane bir görsel ama sonuçta diğer insanlar aynı görmediği için bu sıkıntıyı yaşayabiliyorsunuz. Geri kalan özellikleri bahsettiğim gibi zaten yazılı işte RAM'i şu kadar, şuyu şu kadar dememe gerek yok. Bunları zaten hepiniz artık İki tuşta bulabiliyorsunuz. Bunları anlatmayacağım, sevmiyorum da. Tasarım olarak ses kapama tuşu mesela bu arada yok. Ona değinelim. Yanda şeydeki fik gibi, Apple'daki telefonun iPhone'daki gibi yok bunlarda. Açma kapama tuşu var artı eksi olarak ve hemen yanında home butonu var. Evet. Yani benim gördüğüm ve kullanım olarak yaşadığım sıkıntılar ve benim hayatımı kolaylaştırdığı noktalar bunlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Alım konusunda da işte gerek fikrimi soracak olursanız gerekse de işte bu ürünle ilgili aldıktan sonra abi şöyle bir şey yaşadım derseniz bana seve seve yazın. Ben de seve seve cevap veririm. Seve seve yazın ne? Yani bana yazın, ben de cevap veririm seve seve. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.